Oğlum dur. Adamı yemini bozduracaksın be.
Ne istiyorsunuz lan benden? Ha? Bora gelsin bana. Kolpası değil.
İyi adamdır lafı üstüne. Bora, Ergüven sana günaydın diyor.
Nesiniz lan siz, mafya mı?
Onu bilmediğin insanların evine girmeden evvel düşünecektin. Acaba bunlar kim diye.
Ne istiyorsun lan benden? Ha?
Dur dur anlatacağım. Şu anda neredesin biliyor musun? Bizim fonunu yönettiğimiz bir kimya firmasının deposundasın. Birkaç güne kadar oradan bir sevkiyat yapılacak. Mal sevkiyatı. Senin o mallarla beraber gemiye bindireceğiz.
Ne anlatıyorsun sen be?
Dur daha en eğlenceli kısmı gelmedi. Muzo. Arkadaşa söyleyelim ya nereye gideceğini. Yoksa sürpriz mi olsun?
Söyleyelim bence. Kalbine inmesin.
Ergüven, Çin'e gidiyorsun. Çin'e giden bir gemiye bineceksin.
Lan ne gemisi be?
Aşk gemisi.
Yürü git be.
Bak yol bir aydan fazla sürer de arkadaşları rica ettik. Seni 6 aydan önce bırakmayacaklar.
Bak Bora. Hiç yapamazsın, ben her şeyi biliyorum. Anneni de biliyorum. Onun üstünden yaptığın sahtekarlıkları da. Hepsini biliyorum lan, hepsini.
Yarım biliyorsun Ergüven. Biz Muzo'yla beraber 100 milyon dolarlık bir iş yaptık borsada. Sonra Muzo yakalandı. Ben de canımı zor kurtardım.
Tabii tabii. <laughs> Bunlar doğru olsa sen bana bunları anlatır mısın lan? He?
Ya ne bileyim içimden geldi. Yani artık uzaklarda olacaksın ya. Onun için söyledim. Görüşürüz.
Abi,
Ne oldu sabah sabah?
nasılsın?
Hayırdır?
Dün gece birileri Evren'i evin önünden zorla götürmüş.
Kim?
Bilmiyorum. Sen bilmiyor musun?
Yok canım nereden bileyim yani? Kim bilir kimin hesabı var?
Abi, Evren'e bir şey yapmadın değil mi?
Hayır.
Hani canını sıkıyor falan, kavga edersiniz bir şey.
Gözde hayır dedim ya.
Abi Evren'i bana bırak. O benim dilimden anlar. Senin canını sıkmaz.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
O benim bebeğimin babası.
Nerede olduğundan haberim yok. Ha, merak etme döner gelir. Tamam.
Günaydın.
Günaydın.
Bana bir kahve söylesene.
Sen dikkat etmiyor muydun bu kahve olayına?
O işler bende tatlım. Sen kafanı yorma.
Bir sade kahve alabilir miyim?
Bora Evren'e bir şey yapmış olabilir mi?
Benim haberim yok.
Bir araştır bakalım. Gözünü dört aç, bir şey bulursan da haber ver bana.
Tamam da eğer öyle bir şey varsa biraz fazla sakin değil misin?
Panik yapmamı gerektirecek bir şey mi var? Var mı?
Ben bir bakayım.
Ayla çocuklara söyle de akşama sinema salonunu hazırlasınlar.
Tabii kaç kişi olursunuz ona göre bir şeyler hazırlatayım.
2 kişi. Ha bir de Fazı ara. Şeyi bulsun filmi. Yemen'de Somon Avı.
Tabii. Güzel filmdir.
Hı.
Hangi film?
Neredesiniz ya? Hiçbiriniz yoksunuz ortalıklarda.
Ben buradayım işte.
Ergüven nerede?
Ben de sana onu sormaya geldim. Ortalarda yok. Sen mi izin verdin?
Ya hiçbir şey yapmayan adama niye izin vereyim? Arayın şunu bulun gelsin. Canımı sıkmasın benim. Tamam gözüme gözükmesin de çalıştığını bileyim bari.
Sen bilmiyorsun yani nerede olduğunu, öyle mi?
Lal, bu konuşmalar iyice garipleşmiş.
Açsana oğlum, açsana bir telefonu be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.